Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte öğretmen olma oyununun ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Laf fazla uzatmadan hızlı bir şekilde videoma başlayalım da. Arkadaşlar, bu arada biraz geç video atıyorum. Çünkü bugün bir yere gitmiştik. Oradan da geç döndük. Bu yüzden dolayı video geç geldi. Kusuruma bakmayın. Şimdi 5 artı 3 8 demişiz. A artı. 6 olur F. And bundan emin değilim. A artı verdim. Tamam. Güzel. Hepsini doğru yaptık. Bir kişi F, diğerleri A artı aldı. Şimdi sırada şey oyunu böyle doldur, tamam. Burayı doldur, tamam. Şundan da azıcık bir şey doldurdum mu? Bakalım olacak mı? Tamam, güzel oldu. Sen gel. Yaptım. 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 Bu olacak mı? Bu da oldu, güzel. Sıradaki. Sırada böyle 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 böyle. Bu da oldu büyük ihtimalle. Aynen, bu da oldu. Güzel. Hepsi güzel aldı. Tebrik ediyoruz. Bunu da istemiyoruz diyoruz ve devam ediyoruz. İDX artı, evet. Famous for bu şeyle alakalı, bundan emin değilim, F vereceğim. Tamam. Draw a dog çiz, köpek çiz demişim. 5 çizmişsin kızım ya. 2 F, bir A artı var. Hadi bakalım. Şimdi okulumuzu şimdi geliştirmeyeceğim. En sonunda geliştireceğim. Bakalım, şimdi soruyorum. Bura nere? Kanada burası oğlum. Meksika mı bura? Sıradaki. Burası Brezilya. El Dorado ne ya? Okuyamadım bile. Bakalım, India ve doğru. Tebrikler. Arkadaşlar, bu arada video hakkındaki düşüncelerinizi yorum bölümüne yazarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. F vereceğim. Ha bak, gene aynı olay oldu ya. 30 liramız gitti boş yere. Heavier diyor. Aa, hangisi daha ağır diyor. Bunların hiçbirini ben bilmiyorum. Bir dakika. Power diyor. Laser. F. Geç. C aldık. Şu an en kötü alacağımız şeyi aldık. F almadık bari, boş ver. <laughs> Hadi bakalım. Wall Johnny. Doğru.
Island ada, evet. Tamam. Church name flow F. 2 A artı bir tane F geldi. Neyse, sıkıntı değil. Sınıfımız güzel ilerliyor. Hadi bakalım. Play diyoruz. Şimdi yumurtayı boyamışsın kızım, kırmamışsın, güzel. Sen de güzel. Sen de güzel, sen de, sen de. Güzel. Üçü de A artı aldı. Doğru bildi hepsi. Tebrikler. Demek ki sorumluluk sahibiler. Şimdi 5 tane çiz demişim. 5 tane çizmişsin. Tamam. Donut ne alaka kızım? 5, 10, 7. Tabi kızım. Tabi oğlum. Kızım oğlum fark etmez. İşte ikiniz F aldınız. Biriniz A artı aldınız. Haydi bakalım. Billy. He, ben İngilizce terim olarak bunu bilmiyorum. A artı. Beleşe kazandın kızım. Bigger ear doğru. North shot. F, aynen. North shot diye gidiyor büyük ihtimalle. B aldık yine. Bu videoda bir öğretmenliğimi sorgulamam gerekiyor. Şimdi okulumuzu geliştirelim. Kafeterya. Kafeterya full mu oldu? Okul da full oldu. Bitti mi okul? Arkadaşlar okul bitti. Teacher'a bir şey yapamıyoruz, öğretmene. Öğrenciler... Kızım. Öf kızım, ne yakışıklı oldun ya. <laughs> Hemen arkadaşlar bir dakika bunu ayarlayalım. Tamam, sana bunu taktık kızım. Sen de sana ne takalım kızım? Kızım. Yok. Kızım sen de bunu tak. Üstün değişir, mükemmel oldun kızım. Oliver sen Spiderman işte bir şey ol. Batman misin nesin? Bak kızım. Kızım sana da... Yok bu ne ya, Kızılderili gibi oldun. Bir dakika. Kızım sen ne tak biliyor musun? Kızım sen bir şey takma ya. Kızım. Sen bunu tak. Sana yakıştı. Mükemmel oldu. Saçın mükemmel. Oğlum sen de şunu tak. Bu kadar yeterli şimdilik. Ve classroom diyor. Koy, yapıştır. Ne varsa koy koy. Güzel bir upgrade ediyoruz. A, B, C sayısı tabi. Çok önemli. Bu da çok önemli. Bitti. Hadi bakalım. Şimdi tekrar devam edelim.
İstemiyoruz diyelim ve Erezi artı Minerals Rocks Rocks Minerals Falls F. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Land from F. Ya ben yine niye 30 TL diyorum ya. Bunu bilmiyorum dedim, onun için salladım, o da tutmadı. Neyse devam edelim. Şimdi oğlum bak bu kadar koy. Oğlum bak bu kadar koy, sen de bu kadar koy. Kesin patladı. Patlamama ihtimali yok. Tamam güzel. Gel oğlum. Benim. Oğlum sen de çok şey istiyorsun ama ya. Patlamayacak kesin ha. Kötü koydum ama yine de patladı. Kızım getir. Oy ne kadar yakışıklı, güzel olmuşsun kızım. Ben yakışıklı da diyorum size. Hadi bakalım. Bu deneydi büyük ihtimalle başarılı ya. Güzel. Arkadaşlar bu arada yorumlarda hangi mobil oyunları daha çekebilirim? Bunları da yorum bölümüne yazarsanız sevinirim. Ve Valorant oynayayım mı? Valorant oynamamı istiyorsanız yorum bölümüne yazın. Kızım Apple bu yanlış da o Apple arkadaşlar, Apple'ı ben yanlış mı bildim? Apple olamaz. Ben o Apple'ı nasıl bildim ya yanlış. Neyse 400'e uzay şeyi alalım. Güzel. Devam edelim. Son bir el daha oynayalım ve videomuzu bitirelim. Bakalım. Kızım bura South Africa. Evet çok doğrusun. Kanada yan. O ne biçim ülke ya? Ver bakalım oğlum, sen bileceksin. Ora Avustralya bayrağı mıydı? Ben bayraklara pek sadık değilim arkadaşlar. Bu yüzden dolayı yanlış bildim. Sıkıntı değil. Devam devam. Artı F F. Ya ne? F değil mi? Arkadaşlar bu videoda ben kendi öğretmenliğimi bir sorgulamam gerekiyor. Yanlış bildik her şeyi. Olsun. Sıkıntı değil. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.